Evet arkadaş acı bizi bozmaz dedi. Biz de bozar diye düşündük ama yaptığımız acı bizi bozmaz dediğimiz o Hint biberli bol acılı yemeğimizi arkadaşımıza veriyoruz. Bakalım yiyecek mi?
Evet, bugün Türkiye'nin en yakışıklı ve en acılı dönerini yemeye geldim. Bayağı iyi. Çok iyi iştah açtı.
Ayranı da açalım. Yanmaya başladığını gördük. Yedek ayran da getiririm ben sana.
Anlatılmaz, yaşanır.
Şu an yaşadığını hissediyoruz arkadaşlar.
Ama iddialıyım, bitireceğim. Bayağı acı.
Bitiremeyeceksen zorlama. Çünkü <laughs> acı bizi bozmaz dedi ve <laughs> biraz bozuldu arkadaşlar. <laughs> Afiyet olsun kardeşim. Acı bizi bozmaz deyip bu şekilde pul acılı Hint biberli olan yemeğimizi yiyecek arkadaşları buraya bekleriz. Herkese afiyet olsun.
Dilim uyuştu, cidden dilim uyuştu, boğazım uyuştu, konuşamıyorum.